Selamünaleyküm, hayırlı geceler. Saatler yirmi üç kırk sekiz, henüz on ikiyi bile bulmamış. Ee, bugün biraz daha erkene çektik. Ee, tek program var. Şanlıurfa'ya herhangi bir önerimiz olmuyor. Ee, Bursa yarışlarıyla başlayıp bitireceğiz bugünü. Ee, bugün için yani akşam İzmir bizi pek sevmese de e, tabii yine birçok e, önerilerimiz e, başarılı oldu. İlk altılıda King Ferrier iki hatta vermiştik zaten. Koca Yusuf önerilerimiz arasında Gospodin'i ben atlamışım. Ekleyen, ekleyen olduysa başarılı olmuştur. E, Karamel Makueta, Person Ross zaten gruptan farklı olduktan söyledik. İlk e, birinci koşuda da C B Bey üçüncü sıradan şans verdiğimiz isimdi. beş yüz otuz bir lira güzel bir ikramiye verdi. E, sonuçta iki at üç atta verdiğimiz isimler e, hepsi başarılı olanlar, e, güzel günlerde harcasınlar diye söyleyelim. E, bunun dışında ikinci altılar için tekimiz gelmedi. Beşinci ayakta bariton geldi ve son ayakta on bir numarayı ıskaladık. E, diğer e, koşular yine hemen hemen e, düşüncelerimiz dahilinde gerçekleşti. Yalnız Adana'da bir çift önerim olmuştu. Nev Melbourne'le e, Sarraf Baba çiftesini ufaktan yoklayalım dedim ama e, Nev Melbourne'e ilk rakip olarak önerdiğim Çisil biraz daha güçlü çıktı. İkili bitirdiler. Birinci, ikinci bitirdiler. E, diğer koşuda Sarraf Baba dört ellilik e, oranıyla koşuyu kazanmasını bildi. E, keşke e, ilk koşudaki Nev Melbourne'deki koşuyu kazansaydı. Güzel bir çift alsaydık. Ben bir on tane çifte atmıştım oraya. E, maalesef ikinci kaldı, yetiştiremedi yine. E, bugün dokuz koşulu program var Bursa'da. E, koşuların tamamına önerilerimiz olacak. E, ikinci iki altılı var. Birinci altılı birinci koşuyla beraber saat on üç otuzda start alıyor. Yarın ben de büyük ihtimal hipodromda olacağım koşuları izlemek için. E, yarın yine bir hipodromu ziyaret edelim. Vaktimiz varken, okullar tatilken. Evet, birinci koşu on üç otuzda start alacak. Maiden koşu dört yaş Araplara ait bin sekiz yüz metre kum piste koşulacak. dört safkanı ben ön plana çıkardım. Ee, öncelikle zor koşu olduğunu söyleyeyim. Ee, bin sekiz yüz metredeki uzun mesafe bin sekiz yüz bin dokuz yüze çıktığı zaman meydanında ters bir isim de gelebiliyor. Bunlara dikkat edin. Ben e, gözüme takılan isimlerden biraz bahsedeceğim. yedi numaralı Armağan Hanım, Eray Çizik deklaresi var bugün. İlk kez deklare olmuş. E, derece olarak da kilo avantajı var. E, Eray Çizik avantajı var. Çok beğendiğim bir apranti. Kendisi e, koşu koşma tecrübesi var. E, mesafe tecrübesi de var diyebilirim aslında. E, Tamer'in oğlu orijinli. Anneden de beyaz altın. E, ben bu ismi burada ilk sıradan şanslı görüyorum. E, kısrak babası Josh. Gerçi çime daha yatkın bir orijin baktığım zaman ama e, anne tarafından, Josh tarafından.
E, ben Armağan Hanım'ı burada ilk şansı vermek istiyorum. E, çalışmalarında e, değişim gördüm. İlk koşusunda sekizinci elde etti. bin iki yüz mesafede. Aslında güzel de gitti. Bariyer dibinden giderken e, faul yiyor bir at tarafından. Ondan sonra komple koşuyu bırakıyor. Zaten zorlanmıyor. sekiz numaralı Kadife Can e, çalışmaları kadar koşarsa burada ters bir netice bize izlettirebilir. Bu demir döven yavrusu. Dikkat diyelim. üç numaralı Emsal Sateş, Nurettin Şen faktörü var üzerinde. Burcu Kutlu'nun safkanı. E, üçüncü kez burada start alacak. Balıkan orijinli bu isme de e, Nurettin Şen'den dolayı dikkat diyelim ve Şevhat Gökçe adamım benim. Şimşeğinoğlu orijinli üç, dört numaralı Fukara'ya da bir çarpı attık. yedi sekiz üç dört benim burada ayrımsız değerlendirmem. Evet, ikinci koşu birinci altın ikinci ayağı saat on dörtte start alacak. Satış bir bir koşu dört büyük Araplara ait bin dört yüz metre kum pistte koşulacak. Ben risk de değil aslında, şöyle bir risk, sadece yaşı ve koşu kazanma karakterinin zayıf olması sıkıntı ama ben Emir Soy'un iki numaralı safkan Emir Soy'un bu grupla yakından uzaktan alakası olmadığını düşünüyorum. Ben kendi kupamda birinci altılar için belki biraz risk, dediğim gibi yaşı biraz geçti, koşu kazanma karakteri zayıf. Ama iki numara Emir Soy'un yani bu grubu geçemezse yani artık aktif yarış hayatına son versin diyorum. iki numara Emir Soy'u ben birinci altılar için tek olarak öneriyorum. Fazla da anlatmaya gerek yok. Emir Soy'u böyle bir grupta yani normalde geçmesi lazım. Ekstra bir şey çıkmazsa. İnşallah da çıkmaz. <laughs> Evet, üçüncü koşu şartlı üç bir koşu. üç yaşlı İngilizlere ait bin sekiz yüz metre kum pistte koşulacak. yedili plasede bu koşuyla beraber start alacak. İki isim burada ön plana çıkıyor. Bunlardan ilki Hefe de Efes. Her zaman söylüyordum. Bu atın ben ne istediğini anlayamadım. Önde mi gitmek istiyor? Sprint mi atmak istiyor? Sürekli teşvik mi istiyor? At uzun istiyormuş abi. <laughs> Yani uzuna çıktı. At değişti. Ee, çok güzel bir koşu kazandı son koşusunda. Yani Hefe de Efes, ben de burada yine Eray Çitik bugün deklar olmuş. Ee, bence bugün yine başarılı bir koşu çıkartabilir. Bence tek rakibi üç numaralı Master Klasman'dır. Ayhan Kurşun'la birde bir yaptılar. Ee, bana göre tek rakibi Master Klasman olması gerekiyor. bir üç dışında bu koşunun da çıkmaması gerekiyor. Normal şartlarda kalite e, ve güç derece anlamında nereden bakarsak bakalım bir üç dışında bu koşunun çıkmaması gerekiyor. yedi biraz oynayacak abilerimiz e, H F D F S ve Master Klasman birini tercih etti. E, risk de olsa burada e, birini tercih edip yedi plaseye başlayabilirler.
Evet, dördüncü koşu ikinci altılı ganyan bu koşuyla beraber start alacak. Dördüncü koşuyu kalabalık geçeceğim. Beşinci koşuda bir alternatif önerim olmasına rağmen yanında rakipler olduğunu söyleyeceğim. Dezavantajlarını söyleyeceğim. O yüzden bu ilk ayağa biraz kalabalık geçeceğiz. Ee, bugünden itibaren, pazartesiden itibaren e, Bursa'da ikinci altılı ganyanın başlama saati on beşe alındı. Yarım saat ileri alındı. Saat on beşte start alacak. Maiden bir koşuyla başlıyoruz. dört yaş Araplara ait bin sekiz yüz metre kum pistte koşulacak bu maiden'da. Pardon, e, yutkunamadım bir an. Çok konuştum. E, ben burada yedi numaralı Buket Kaya'yı ön plan çıkartacağım. Cemal Paso'yla e, Buket Kaya'yı bir tık ön plana çıkartmak istiyorum. Burada Ekürüsü de e, var. sekiz numaralı Fısıltı'yla beraber Ekürü olarak start alacaklar. E, daha sonra dört numaralı Kavbey Onur Yıldız'la burada e, şanslı olabilir. Ben e, yarın başarılı bir koşu çıkartacağına inanıyorum. E, dokuz numaralı Kafkas Serabı Cem Altun'la start alacak. E, yedinci kez sahaya çıkacak bu isim. Artık koşu, koşma tecrübesini de kazandı. Bu demir döven yavrusu da değişik bir yarış çıkartabilir. E, dişi ve erkeklerin karışık e, olarak koşacağı bu grupta e, sürpriz bir isim de gelebilir ama erkeklere daha fazla yönelmek istiyordum ben daha çok. beş numaralı Önderan, Ayhan Kurşun deklaresi var. Üzerinde ilk kez çıktı kum piste, dördüncülük yaptı. bir numaralı Fabey, neden buraya çok at yazdım? Aslında süratli bir koşu olsaydı Fabey'i ben burada daha farklı konuşurdum. Ama maalesef koşunun çok fazla süratli gideceğine de inanmıyorum. Yavaş tempoda gidecek bir koşu için Fabey koşu gidişat dezavantajı olduğu için hem biraz geri attım. Hem de çok at yazdım buraya. iki numaralı Göze Batan ve altı numaralı Reşide diyelim. E, burayı bu şekilde geçelim. Mümkünse e, olmazsa olmazım benim yedi numaralı Buket Kaya ve dört numaralı Kav, Kav Bey aslında. yedi ve dört benim burada olmazsa olmazım. Bunun dışında tutmaz, tuttuğunuz isimlere şans verebilirsiniz. Benim sıralamam yedi dört dokuz beş bir iki altı. İki isim dışarıda kaldı. on numaralı Sorey son koşuda dördüncü olan Safkan'dan iki saniye farkla beşinci olmuş. Kolay kapanmaz iki haftada diye düşünüyorum. Ve üç numaralı Kaçkarlı ilk kez kuma çıkıyor. Kuma yapacağına inanıyorum çünkü bir son alt yavrusu ama yüz beş günlük arası var. Mesafe uzun ve yine koşu gidişat dezavantajı var. O yüzden üç numaralı Kaçkarlı'da dışarı baktım. üç ve onu ben dışarı bırakıp geri kalan Ekür'de çıkarttığımız zaman sekiz atın yedisine şans vermiş oldum ilk ayakta. Evet, beşinci koşu şartlı üç bir koşu. dört ve yukarı İngilizlere ait bin üç yüz metre kum pistte koşulacak. Yine handikapına da baktığımız zaman iki numaralı Obrada'nın koştuğu gruplara da baktığımız zaman bu grupla yakından uzaktan alakası yok ama yani çok süratli bir koşu olacak. <coughs> Bir de yanına Ben rakip de gördüm aslında, çalışmaları isimlerden e, gördüğüm ve takip takibimde olan isimlerden e, burada rakip olarak gördüğüm isimler var kendisine. E, dileyenler ben risk alıyorum, Obrada'ya bu yanında at yazmam diyenler alternatif olarak değerlendirebilirler. Ben yazacağım, e, bunu belirteyim. E, ben buraya on iki numaralı Lucky Fast'la başlayacağım. Nisan ayından sonra e, bir ara verdi üç ay. E, geldi bir sekizincilik yaptı. Sorunları muhtemelen devam etti. Sonra tekrar bir ara veriyor. E, kaç ay ara vermişti? Tekrar bakayım, yanlış bir şey söylemeyeyim. Evet, Nisan üç ay ara veriyor. Ondan sonra e, yirmi sekiz gün önce bir koşu daha koşuyor. O gün e, handikap on yedi bir koşu. King Arel'in kazandığı gün. O gün ben de hipodromdaydım. E, Lucky Fast iki saniye bir farkla koşuyu sekizinci tamamlıyor. Aslında çok da uzak bir fark değil. Ama güzel bir grup da tamamlıyor. E, sorunlarından kurtulduğunu düşünüyor demek ki yetkileri. E, üzerinde bugün Mertcan Çelik var. Son koşusunu kimle yapmıştı? Evet, Nevzat Avcı ve Akın Sözen. Bugün Mertcan Çelik'i vermişler. Kendisi tanıyan üçte iki yaparak e, buraya geliyor. yirmi sekiz günlük bir arayla bugün farklı bir koşu bize izlettirebilir. Ben ikinci sıradan şans verdim. on numaralı Prens Göksu. E, Sinan Güler Yüzler'le bugün start alacak. yüz yirmi dokuz günlük bir arası var. E, çimi dahi koşuyor ama kumda koştuğu koşularda hiç yaban atılır gibi değil. Bir dişlik yarışı görebiliriz. bin üç yüz metre mesafede nefes yapacağını ben düşünmüyorum. E, hızlı gidecek koşuda ters bir koşu bize izlettirebilir. on numara Prens Göksu'ya da ben dikkat diyorum. sekiz numaralı Bekri, e, sekiz numaralı Bekri'nin de koşu gidişat avantajı var. Süratli gidecek koşuda sonlarda güçlü gelebilir. Eğer düzgün bir start çıkışı yaparsa. on üç numara Andri Queen. E, yarış hayatının sonlanması iki koşu kaldı. E, ne yapması gerekiyor bilmiyorum. Kazanması mı gerekiyor? Tabela yetiyor mu? Onlara pek bakmadım, araştırmadım açıkçası. Son e, çalışmasını Hakan Gökçe şimdi yaptı. Çalışmaları muntazam, çok geliştirmiş. Muhtemelen yarın koşun liderliğini almasını bekliyorum. Deli gibi de saldırmasını bekliyorum. E, çok yüksek bir ganyana gelirse bizim kuponumuza bulunsun. Biz kaçırmayalım. E, daha sonra dokuz numaralı Jaguar Mail son yaptığı ikincilikten sonra çok güzel bir grupta bir ikincilik yaptı. E, Bartu Bey'in arkasında Haylazım Kadir Ağa bugün koşacağı rakiplerden onları geride bırakmıştı. Jaguar Mail de bu kadar yazmışken geri e, dışarıda kalmasın. E, hem ilk altılılar için hem ikinci altılılar için dördüncü, beşinci koşular bana göre biraz zor. Tabi değerlendirmeyi ben size bırakıyorum. Evet, günün altıncı koşusu handikap on beş bir koşu. dört ve yukarı İngilizler iki bin metre kum pistte koşacak. Birinci altılı ganyana burada son vereceğiz. Ben üç atı bir tık ön plan çıkarttım. Bunlardan iki numara Dark Road, ha, a, Ayhan Kurşun konuşamadım. <laughs> Ayhan Kurşun deklaresi var bugün. Son iki koşusunda ikincilik yaparak geliyor. Bunun da koşu kazanma karakterinin zayıf olduğunu görüyoruz ve henüz koşu kazanamadığını da görüyoruz.
E, bugün koşuyu kazanmak için de buraya geliyor olabilir. E, risk almak isteyenler bu safkanlara şansını deneyebilirler. İlk altılar için konuşuyorum. Risk almak isteyenler Dark Lord'da da şansını deneyebilirler. Çünkü bu grupta e, bence çok daha güçlü bir isim. E, çalışmaları da fena değildi. Dark Lord'da da bir şans denenebilir. Benim bir takibatım var. E, son koşularına bakmayalım. Bugün Kadir Tokaçoğlu deklaresi var. Çalışmaları mükemmel, videosunu izleyemedim ama dereceleri doğruysa sekiz yüz kırk yedi, dört yüz yirmi üç gibi rahat çalışmaları var. E, bini bir sıfır bir gibi çalışmalarla geliyor. Daha önceki koşusunda da önermiştim ama beklediğim performansı alamadım. E, bugün için e, burada koşu erken süratlenirse sonlarda bizden büyük bir ikramiye götüren yine bir sürpriz at gelirse on numaralı D Z dikkat dedim ben. Ve altı numaralı Warrior Justin Onur Yıldız'la dördüncü kez deklar oldular. üçte bir yaparak geliyorlar. otuz beş günlük bir arası var. Güzel bir dinçlik yarışta otuz beş gün için dinlenik bir vücutla e, ters bir koşu izlettirebilir bize. iki, on ve altı benim buradaki değerlendirmem. Evet, yedinci koşu kısa vade altı bir koşu. İlk altılı son dışarı bitirdik. dört yaş taraflara ait bin iki yüz metre kum pistte koşulacak. Ee, büyük dünya bu gruba geçilmesin artık bir zahmet. İkinci altılılarda da bir tane tekimiz olsun. Yani son üç koşusunu kazanarak geliyor. Son beş koşusundan dördünü kazandı. Bir üçüncülüğü var. O günde neden üçüncü olduğunu daha önce beni izleyen abilerim, ablalarım çok iyi bilecekler. Anlatmıştım o gün atın neden geçildiğini. Bir sonraki koşulara tek vererek devam etmiştik biz. Ee, Özcan Yıldırım'ın aşırı kırbaçlamasından dolayı bir önceki kazandığı koşuda bir sonraki koşuyu at koşmadı, yapmadı. Çağdaş Alçat'a geçirmişti yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle tekrar bakalım. Evet, Çağdaş Alçat çok tok ateş gibi atlara geçirmişti. Zaten Özcan Yıldırım'ı aldılar üstünden zaten. E, ondan sonra Vedat Abiş e, artık biniyor. Üçlü üç yaparak geliyorlar. Bugün bu Kaizbert yavrusunun bence yine kolay bir yarış çıkartmasını bekliyorum. E, ikinci altılar dahilinde sığınacak liman olarak tek olarak değerlendirebiliriz. Muhtemelen yine yüzde yetmişlerin üzerinde bir A G F alacaktır zaten. Evet, günün sekizinci koşusu handikapı on beş bir koşu. dört yaş taraflar bin dört yüz metre kum pistte koşulacak. Ne yazmışız buraya? beş tane at yazmışız. Elimizde hiç korkak alıştırmamışız. Ee, bir numaralı Mahirini Nurettin Şen'le altı altıda iki yaptılar. Dikenciklerin e, safkanı e, burada ilk şansı hak ediyor. E, koşu çok fazla süratlenmeyebilir ama e, yine de Mahirini ben e, çıplak gözleri hipodromda izledim. Yarın nasip oldu gidersem işte büyük ihtimal gideceğim, bir aksilik olmazsa yine izleyeceğiz. Sonlarda güzel geliyor, güçlü geliyor. İlk sıradan şans verelim. beş numara Saad'ın Ateşi iki koşu üçlüde kazandıktan sonra bayağı dillendi dillendi, bir daha da gelmez oldu. Bugün Vedat Abiş deklaresi var üzerinde. Ee, yine şans verelim. Tuttuğumuzdan değil korktuğumuzdan yazdığımız atlardan bir tanesi aslında. Çok da fazla beğenmiyorum artık çok bu atı.
E, altı numara Baba Fahrettin. E, elli altı günlük bir arası var. E, mesafe bin dört yüz bana göre çok da uzun değil. E, kısa da değil bu atlar için, tay bunlar da. E, ama uzun da değil. Önlerde boş kalacak. Ben böyle isimleri e, mutlaka değerlendiririm. elli altı günlük arayla bir dinçlik yaparsa Baba Fahrettin yarın burada ikrami üste taşıyacak isimlerden bir tanesi olabilir. Bunlara örnek. üç numara Al Yadigar, Al Yadigar Onur Yıldız'la beşinci kez bir araya geliyorlar. dörtte bir yaptılar. Karaüzüm yavrusuna da bir çarpı attım ve iki numaralı İzmir Nefesi diyorum. Halil Kaplan'la ilk kez deklar oluyorlar. Burada biraz kalabalık geçtim. bir, beş, altı, üç, iki e, biraz kalabalık oldu ama varsa yine tuttuğunuz isimler takip atınız yazın. Eğer Mahirini gelmezse benim kafamdaki kanı o. Saad'ın ateşini de çok fazla tutmadı, tutmuyorum. Yani at yazmışken koyuyorum. Ters bir atta bekleyebiliriz buradan diye düşünüyorum. Evet, günün son koşusu dokuzuncu koşu, son ayağa geldik. Handikap on dört dişilere ait bir koşu, beş ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kum pistte. Yani riskli de olsa ben iki ata indirdim burayı. Bunlardan ilki yarın belki ben e, bu atta kendi kuponumu buraya taşırım. Riskli ama ben belki kendi kuponumu buraya taşırım. altı numara Hanım Sultan. <clears throat> Pardon. Ee, Mahmut Bağır'la yirmi üç kez bir araya geldiler. İki kez kazandılar ama artık birbirlerini çok iyi tanıyorlar. Yaşı çok geçti. Tek sıkıntım bu. on yaşında bir kısrak. Günü gününe performansı tutmayabiliyor bu isimlerin. Yaşı çok geçtiği için. Ama bu atım karıcı yavrusu Hanım Sultan'ın e, yarın ben muhtemelen bu, bu sene koşuyu bırakacak isimlerden de olabilirler ama gerçi Araplar on bir on iki yaşına kadar koşan Araplar da görüyorum. O çalışmalarındaki görüntüsüne istinaden, derece istinaden ben Hanım Sultan'a yarın ilk sıradan şans verdim. dört numaralı Nurgülcan Erhan Aktuğ'yla bence e, ilk rakibi olur. E, ben burada altı ve dört olarak şablonumu çok fazla büyütmek istemiyorum. Çünkü ilk iki ayağa kalabalık geçtim. altı ve dört olarak burayı kesmek istiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar, hayırlı geceler diliyorum.